Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Birinci bölümü erken saatlerde çektik. Biraz daha da olsun iki üç yani dört beş de çıkar da genelde her hafta üç bölüm çekmeye çalışıyoruz. Yine buradan baştan başlayarak ikinci bölümü çekeceğiz. Kuşları göstereceğiz. Fiyatlarını sormaya çalışacağız. Daha da kalabalık olmadan fiyat sorabilmek için bir an önce başlamak istedim. Şuradan Süleyman abinin tezgahtan devam edelim. Süleyman abi ne kadar fiyatlarımız abi?
Boy boy abi.
Kaçtan başlıyor, kaça gidiyor abi?
yirmi beşte başlıyor. otuz, kırk, on beş, yirmi.
Arkadaşlar yirmi beşten başlıyor, yukarı doğru gidiyor. Ben pazarın girişi bir an önce doldu. Şöyle göstereyim. Gelen kuşlar oldu. Gelen kuşlar olduğu için herkes yeni gelen kuşu merak ediyor. yirmi beşten başlıyor diyor. otuz, kırk, elli yukarı doğru gidiyor Süleyman abi diyor. Ben şuradan şöyle göstererek kuşları devam edeceğim arkadaşlar. Mardinler var. Bunlar da hep arkadaşlar. El, Süleyman abi de genelde elli geçmiyor.
Ustacılar, çakalcılar yok yok ada.
Ben şöyle yavaş yavaş kuşları göstererek tek tek fiyat soramayacağım. Şöyle gene müşteri geldi. Süleyman abi hemen oraya gitti gördüğünüz gibi. Ama kuşlar arkadaşlar sıcaktan hep göz nezlesi olmuş.
Bir şey yapmıyor içeride, ayakta duramıyor.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Tiplerimiz ne kadar abi?
Tipler değişiyor abicim, sarı kapalı, kırmızı, kırmızı yetmiş lira, sarılar altmış var, yetmiş var. Paçasız var yüz lira.
altmış. Paçasız yüz lira.
Erkek, milyon erkek.
Milyon erkek aynen.
Bunun sahibi komple kümesi vermiş. Komple kümesi dağıtmış.
Gelecek o da ya, alacak onu ya.
Şöyle arkadaşlar baskılar var. Gördüğünüz gibi yetmiş lira. Şu öndeki mavi kafa yüz lira dedi. Baskalarımıza ne istiyoruz abi? Limonu baskalar. Ya şu önde
Abi o erkek iki yüz lira.
şu erkek iki yüz lira.
yüz elli lira.
O da erkek herhalde.
O da erkek.
Buradaki de yüz elli lira arkadaşlar. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Var mı çay içen, soğuk su içen?
Evet arkadaşlar buradan Mesut abinin tezgahtan devam edeceğiz. Ama Mesut abi yok. Burada az önce yanında dururken fiyatları söylemişti. Cikcikler dört tane, şu platinler dört tanesini üç yüz lira dedi. Bir müşteri gelmişti. Oradan biliyorum.
Az önce dolaşırken video çekmeden önce şu platin yavruların dört tanesine üç yüz lira dedi. Yani yetmiş beş lira tanesi. Mirolar var, sarılar var. Oradan şöyle devam edelim. Burada kelebekleri bilmiyorum. Şöyle sadece göstereyim. Şurada tiplerin fiyatını müşteri geldi. Mesut abi de gene herhalde dolaşmaya çıktı. Arkadaşlar devamlı gelenler yeni gelen kuşlara yöneliyorlar. Şurada tipler var. Buradaki tipleri de iki yüz elli lira dedi. Şöyle kara kafa tipler eşmiş arkadaşlar burada. Burası karışık arkadaşlar. Burada ne varsa hep yakalamalar. on beş lira, pazar çıldırdı on beş lira diye bağırıyorlar. Burada arkadaşlar bu taraf çifti elli lira. Yani iki tanesi elli lira bu tarafın. Az önce Turgay abi söylerken duyduk. Burası üç tanesi yüz lira, tane kırk lira dedi. Az önce duyduk.
Oynamayan kuş benimdir. Geri getirin. Hepsi burada makine ya.
Ayaklarından belli abi, oynar.
Oynamayan kuş benimdir burada.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yoğun oluyor. Tezgahları da kapatmak istemiyoruz. Tezgahları da kapatmadan, tezgah sahiplerine de sıkıntı vermeden çekim yapmaya çalışıyoruz. Harbiden onu bir ayaklarından belli. Bir salsana bu şöyle. Gözü, gözü salmadı ama belli o oynar. Baksana dişisi mi var orada artık nedir?
Üç tane yüz lira.
Bu beyazlar ne kadar Turgay abi?
elli lira kardeşim tanesi onların.
Tanesi elli lira. Arkadaşlar beyaz mardinler. Şöyle gördüğünüz gibi tanesi elli lira. O hayvan çok güzel ya. Hafif kanat bir de.
Aynen. Makine onlar hep ya.
Baskalar üç tanesi yüz lira mı dedin?
Kampanya yaptım. Özel. Bir arkadaşla geldim buraya, onun için yaptım.
üç tane. üç tane yüz lira.
Evet arkadaşlar.
Evet abiler.
on beş lira diye sen bağırıyordun Serkan abi.
Nerede be?
Ne bileyim az önce bağırıyordun abi.
Abi on beşe nerede ya?
Ado niye bağırıyor?
Ha Ado abi var, Ado abi tamam.
<laughs>
Ado abi bana şey yapıyor.
Ne kadar abi kelebekler?
Tane otuz lira. Tane otuz kampanya.
Tane otuz lira.
En ucuz kelebek bende.
Evet arkadaşlar. Kelebekler otuz lira tanesi.
elli lira da verir çiftini. altmış diyoruz elli almak için.
Çift oldu mu elli. Ay maşallah.
Pazarlık payı bırakıyor.
Oo, çakallara bak çakallara.
Pazarlık sünnettir. Siyah bursalar, muskalı, yaşmaklı, kanat kuyruk. Yok abicim be. Ya maşallah be. Cinsi ne? Bursa abi.
Bursa abi.
Takım yüz lira.
Bunlar da takım yüz lira öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Takım yüz lira. Herkese yüz elli, bende yüz.
Serkan abi müşteriye söylerken fiyatlarını da öğrenmiş olduk.
Bende ucuz. En ucuz Paşalı Serkan Kuşevi'nde. Başka yok. En ucuzu.
Ee, bangolar.
Bak bangolar, baskalar, kalemliler. Envai çeşit kuş.
Karakanat bangoları ne diyor Serkan abi?
Bango takım yüz, yüz elli. Modeline göre, gagasına göre, top kafası, kafa şekline göre. Kara kanatlar yüz elli, ötekiler takım yüz yüz.
Şey, takım yüz yüz.
Ha, takım yüz yüz, bir takım yüz elli sadece.
Kara kanatlar.
Şu kara kanat, şu kara kanat. Şu dişisi, bu erkeği.
Onlar belli zaten abi.
O ikisi haricinde ötekiler takımı yüz lira.
Evet arkadaşlar. yüz elli kara kanatlar.
Bir de filo kuşları var. Bunlar tane otuz lira. Tane otuz, tane elli, tane kırk. Boy boy dolapçılar, bursalar, filo kuşları, bangolar.
Hepsinde var abi. otuz lira, kırk lira, elli lira arkadaşlar. Orada filo kuşu olarak kullanıldı. Aslında şunlar şu yüksek uçucu çıkış. Buradaki Bursalar da
Zamanı gibi.
kırk lira diyor bunlara. Bunlar da dolapçılar elli lira diyor Serkan abi.
Var mı çok havaya? Güzel dişi yaptı abi.
Serkan abi mezata da başladın.
Var var başladık. Çarşamba, cumartesi yapıyoruz abi.
Çarşamba, cumartesi.
Ha çarşamba.
Nasıl geçti abi ilk mezatın?
İlk mezat güzel oldu. Sonraki mezat normal oldu. Bir sonraki mezat da normal oldu.
Ve
Ondan sonra güzelleşmeye başladı. Çünkü herkes aynı gün yaptığı için sadece cumartesi herkes nereye gideceğini bilmiyor abiciğim.
işe bütün me- hepsi bir, hepsi
Çek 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 çek.
Bak çek diyor bak.
birbirine.
Ey
Ya arkadaş
Oo ada
maşallah be.
tezgah dol, biz boşaltmaya geliyoruz.
Çeko paramı alma, sikerim ben ha seni ben.
Tamam mezat küfür etme.
Ulan
<laughs>
Adam
yirmi lira,
Sa sakin
canlı da.
yirmi yirmi yirmi.
ol.
Çabuk.
Ver şeyi alsın bak.
Kuş mu vereceğim lan ben?
yirmi lira mı diyor?
yirmi lira dedi ya.
Şarap Çeko'ya.
yirmi. Damat abi ben aldım abi.
Ya Çeko'nun yanında çalışıyorum ben şimdi. Başladım çarşamba.
Ya şimdi Adı abi.
Çeko sağlam yer çıktı benim benden elleme. Ben kendim geleceğim.
Tamam.
Kendi kuşuma kendim mi şey çıktıracağım rezil olacağım.
Tamam o baba tamam. Çarşamba günü çağırdım. Normalde benim adımım bu. Biraz limonu oldu. Ondan sonra düzeldik arayı.
Çikolatayı yirmi liraya aldı.
elli lira abicim. Dişi.
Bereketli olsun Serkan abi inşallah.
Sağ ol abicim benim. Hayırlı günler. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Çektin mi hepsini? Bütün malı.
Hep, hepsini çektim abi.
Acaba gelir kuş alır mı çay söyleyeyim.
Kadir Baba'nın tezgahıyla devam edelim. Şöyle arkadaşlar. Kadir Baba nasıl bu hafta fiyatlarımız? Kadir Baba fiyatlar nasıl?
Allah kuşuna göre değişiyor ya.
Şu mavi kanat pastayı sorayım abi sana.
Bak takım onlar kardeş iki yüz lira. Bunlar ikisi kardeş.
Kardeş iki yüz lira. Onun gözüne vurmuşlar Kadir Baba. Mardinlerimiz ne kadar abi?
kırk lira, elli lira.
O, oyun var mı?
Oynayan var. Bazıları düğünde oynuyor, bazıları burada oynuyor.
Oynayan var ama. <laughs>
Bir takarsan oynar.
Hangisi daha iyi abi? Düğünde oynayan mı, burada oynayan mı Kadir abi?
Ya kişinin bütçesine bağlı ya.
Bahsettin hadi. He?
Bazen üç tane alana bir tane bedava veriyoruz.
Yani.
Ne yapayım, sevindiriyoruz.
Maksat kuşçu olsun diyorsun.
Yani tabii.
Bir kere başlasın.
Desin amca bana kuş verdi, unutmasın.
Hangisi?
Mesela çocuk. Çocuk iki tane aldı, bir de hediyem olsun dedi. Bir sevindi. Sanki bir milyona satmış gibi oldu.
Değil mi? <laughs> Se- sev- sevindirmesi de ayrı bir güzel oluyor abi.
Abi tabii.
Allah razı olsun.
O paradan daha lezzetli olur.
Aynen abi. Çocukları sevindirmek özellikle daha da iyi. Bereketli olsun Kadir abi.
Allah razı olsun.
Şuradan devam edelim arkadaşlar. Kargacı dedi oyna da şaşırsınlar ya abi ya. Değil mi? Maşallah. Bunlar fiyatlarımız neler abi bunların?
Çift yüz lira abi.
Çifti yüz lira. Arkadaşlar şöyle. Evet. Birinci bölümde demiştik tire ödemiş. Tire mi ödemiş mi diye. Tire mi ödemiş mi abi?
Kira abi.
Birinci bölüm o ne kadar abi?
elli lira abi. Yakalama abi.
Yakalama. Onun ayaklardan belli abi, o oynar.
Akşam çok yanlıymış.
Maşallah.
Atmamam lazım.
Maşallah. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Teşekkür ederim. Aynen söyle.
Şöyle devam edelim. Abi kolay gelsin, bereketli olsun. Arkadaşlar bu arkadaşlar besici belli. Maşallah kuşlar hepsi birbirinden güzel. Bunlar da fiyatlarımız ne abi? Takım olarak yüz elli iki yüzden başlıyor. Evet arkadaşlar şöyle gördünüz. Hepsi arka tepe. Ne abi? Ben kuşçuyum zaten. Tabii canım. Ben baskacıyım abi ya.
Kuş da almaya geldim.
Zaten bu işi yapmıyorsan video çekmenin de bir anlamı yok ki abi. Cikcik de o kadar güzel duruyor ki sanki evde oturmuş televizyon seyrediyor gibi. Baksana hiç. Abi bereketli olsun.
Ne olur ne olmaz hemen şeye dayım veterinerden şey almış.
Abi kolay gelsin.
Ee, kırmızı böyle kırmızı kapaklı. Veteriner vermiş. O da çok hastalıkla uğraşıyordu.
Maşallah arkadaşlar.
Köyde sıkıntı yaşıyordu. Hemen halsiz iki damla damlatıyorum, toparlıyor falan. Köye gittiğimde dedim bana da al. Aldım. Şimdi hemen sularını haftada bir gün, on günde bir koyuyorum.
Şöyle beyazları.
Vitaminli değil. Ee, ismini unuttum şimdi.
Beyazlar ne kadar abi?
Çift tepeler takımı beş yüz.
Çift tepeler beş yüz.
Ön tepelerde de bir takım genç var, bir takım da e, yavru var, damızlık var.
Damızlık.
Bir takım ön tepeler, bir takım da yavru var. Ama onları e, Can Bey'e vereceğiz inşallah.
İnşallah abi hayırlısı olsun.
Hemşerimiz toprağımız. <laughs> Onlara fiyat söylemeyeceğiz.
Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Beyazlar güzel abi ya. Kar beyaz. Bereketli olsun inşallah. Kolay.
Allah razı olsun.
Buradan şöyle devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şu yukarıdan çekeyim arkadaşlar şunu. Ne kadar sarı kanatlar abi?
Abi yüzden başlıyor.
Şu dönek erkek herhalde. O ne kadar?
Erkek mi abi? Ha.
Erkek abi.
O erkek canım o.
Burada bir tane çift tepemiz var. O ne kadar abi?
Şu mu abi?
Aha.
Abi onu sana kırka vereyim ya, yabancı değilsin.
<laughs> Allah razı olsun.
Vallahi kırka veririm onu sana.
kırk lira dedi arkadaşlar.
Kuşlarımız kendi kuşlarımız abi.
Ha bu kendi uçurduğun kuşlar.
Kendi uçurduğumuz kuşlar. Tabii kendi uçurduğumuz kuşlar. Ya Altınşehir'den kuş getiriyoruz, alan yok ya. Muhabbete bak ya. <laughs> Yok böyle bir şey.
Uzak, uzak yerden geliyor, alan yok diyorsun ha.
yirmi beş kilometre yol yaptık geldik buraya ya.
Kardeşimiz Edirne'den geliyorlar.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Karşıdaki Edirne'den geliyor.
Abi.
Kardeşimize teşekkür edelim.
Rica ederim abi, her zaman.
Allah'a emanet ol. Allah razı olsun. Bol satışlar diyelim. Bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar ikinci bölümün de sonuna gelelim. Kanalımızı takip et. Abone olmayanlar abone olursa bizleri sevindirirler. Bizlere destek verirlerse pazar baya baya doldu. Üçüncü bölümde çekeceğim inşallah. Yani aralar aşırı derecede kalabalık. Daha önce çektiklerimiz satıcılar çoğu devamlı geldiği için hepsini tanıyoruz. Bizi de kırmıyorlar fiyat söylerken, Allah razı olsun. Ama arada gelen arkadaşlar, arada arada gelen bizi tanıyanlar gene kırmıyorlar sağ olsun, fiyat söylüyorlar. Yine fiyat sormaya çalışacağız tek tek. İnşallah faydalı olur. Siz de beğenirsiniz. İkinci bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.